Şöyle bir toparlayacak olursak zamanımız da kısıtlı şu anda gördüğüm kadarıyla artık sonuna geliyoruz. Son olarak toparlayacak olursak eğer son mesajınız özellikle üçüncü taraflardan kaynaklı riskleri azaltma stratejileri ve en iyi uygulamalar nelerdir? Genel olarak hani sahada görüyorsunuz müşterilerde, hani birçok projelerde yaptınız Security Scorecard tarafında, tedarikçi risk yönetimi tarafında. E, buradaki yorumlarınız nelerdir?
Hı hı.
Bunu öğrenmek isteriz.
Aslında ilk bir şeyden sözleşme kısmından işi sıkı tutmak çok önemli oluyor. Bazı yaptırımları sözleşmeye eklemek. O yüzden biz bu anlamda da çok detaylı kontrol ediyoruz. Örneğin sözleşme imzası öncesinde sözleşmenin içeriklerini. Sonrasında proaktif bir şekilde risklerin değerlendirilmesi. Tabii ki bu riskleri değerlendirirken de hem yeni açıklıklar, yeni tehditlerin dikkate alınması ve de alınan hizmet kapsamı ve tedarikçinin kritiklik derecesini de dikkate alarak bu değerlendirmelerin ve sürekli izlemelerin yapılması ve yine nasıl kendi şirketimizin başına bir şey geldiğinde bu olayın müdahalesi anlamında bir tatbikatımız, bir hazırlığımız oluyorsa burada da detaylı çalışıyoruz. Tedarikçilerin başına gelen olaylardan biz nasıl etkileniyoruz? Buna yönelik de yine eylem planlarımızın hazır olması çok önemli. Sizin de yine sorular sırasında cevap verdiğiniz gibi sadece o sürekli izlemeyle riskleri izlemekle kalmayıp o riskler gerçekleştiği durumda olasılık çerçevesinde neler yapacağız? Buna da hazır olmak çünkü çok önemli.
Tabii.